Ciao a tutti. Bugün e, İtalyanların Türkler hakkında neler düşündüklerini ve neden böyle düşündüklerinden size bahsedeceğim. İlk olarak bizim koyu tenli, siyahi olduğumuzu düşünüyorlar. E, neden? Çünkü Osmanlıların Kuzey Afrika topraklarına sahip olduğu zamanlarda gelen, oradan gelen insanlara, yani Araplara, Faslara, Türklere, herkesi bir başlık altında toplayıp Mori diyorlarmış. Bu yüzden de hala günümüze kadar Mori denince e, Türk, e, bir eş anlamlı olarak Türk, Arap gibi anlaşılıyor. Bu yüzden de bizi siyahi sanıyorlar. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Hatta bana da e, beni ilk gören insanlar Türk'üm dediğimde ama sen beyazsın falan dedikleri oldu hayatımda. E, Mori Mori derken hani bunun da kötü bir etkisi yok İtalyanların e, e, kültüründe. Yanlış anlaşılma olmasın. E, sanatlarında, e, mimari eserlerinde de görebilirsiniz. Mesela Palermo'da Porta Nuova, e, buraya resmini koyuyorum. E, orada Morilerin, yani Türk askerlerinin kollarının böyle çapraz bir şekilde teslim olduğunu gösteren bir motifi, e, heykeli görebilirsiniz. Bunu da Sicilyalıların Türk ordularına karşı aldığı bir zafer sonucunda kutlama amaçlı yapıldığı e, söyleniyor. E, bir de Mori hakkında Sicilya'da özellikle e, hatıra eşya almak isterseniz mesela Testa di Moro diye bir şey var. Vazolar e, ya da süs eşyası, dekorasyon diyebilirim. Hatta benim nikah hediyem de bunlardı. E, bunun da bir efsanesi var. Hemen size efsaneyi de anlatayım. E, aman dikkat, aşk, ihanet ve intikam içerir. Eh. Başrollerimizde Türk bir oğlan ve Sicilyalı bir kız var. Sicilyalı kızımız kendi evinde yalnız yaşayan, her gün e, balkondaki bitkileriyle vakit geçiren, onlara bakan bir kızımız. Bir gün e, Türk oğlan onu balkon aşağıdan görüyor ve hemencecik aşık oluyor. O anda da ilanı aşk ediyor kıza. Yalnız yaşayan Sicilyalı kızımız da tabii buna çok seviniyor ve sevgisine karşılık veriyor. Gel zaman git zaman. Bir gün Sicilyalı kız oğlanın ondan bir sır sakladığını keşfediyor. E, meğerse oğlanın ona söz verdiği gibi kalbi sadece ona ait değilmiş. Ama e, oğlanın doğuda onu bekleyen bir karısı, çocukları olduğunu öğreniyor. Kız bu ihanet karşısında yıkılıyor ve o sinirle terk edileceğini öğrenince hemen intikam planları yapmaya başlıyor. Bir gece oğlan uyurken ona saldırıyor ve öldürüyor.
Ve kafasını kesiyor. İçerisine bir fesleğen bitkisi ekiyor, balkonuna koyuyor. Bu şekilde oğlan onu hiç terk edemiyor. Onu bir kendi kralıymış gibi, e, her gün ona bakıyor, su veriyor, günlerini böyle geçiriyor. Bu üzücü efsanenin anısına da şimdi günümüzde gördüğünüz Testa di Moro'nun üzerinde bir taç görebilirsiniz krala ithafen. İşte böyle. Mori Mori deyip, e, Araplar, Faslar derken İtalyanlara Türk'üm dediğinizde Arapça konuştuğunuzu sanıyorlar. Böyle bir şey yok, evet, ama tarihi, kültürel etkileşimler sonucunda olan bir şey. Yapacak bir şey de yok. Ee, bir de bizim çok sigara içtiğimizi düşünüyorlar. Hatta dillerine bir deyim girmiş böyle. Türk gibi sigara içmek. Yoğun ve sık sık sigara içilmeye, içilmeyi tanımlayan bir deyim bu. Ee, gene tarihi bir etkisi var. Çünkü Avrupalılar Osmanlıları gözlemlediklerinde tütünü ve sigarayı çok kullandıklarını görmüşler. Günümüze kadar gelmiş ki bence doğru da, Türkler gerçekten çok sigara içen bir millet. İtalyanların da öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, Türk dizilerini çok izliyorlar. Yemin ederim benden daha çok izliyorlar. Bana benim bilmediğim dizilerden bahsediyorlar. Ee, hatta bir tane var, Terra Mara. Türkçe ismini bilmiyorum. Ee, her gün televizyonda izleyebilirsiniz. Tabii ki İtalyan dublajlı ama çok hoşlarına gidiyor oradaki oyuncuları görmek, e, Türk tarihinin belli e, periyotları. Onlara ilginç geliyor böyle şeyler, farklı bir kültür olması. Ve Can Yaman'a bayılıyorlar. Can Yaman İtalya'da gerçekten çok ünlü. Hatta bazı ilişkileri oldu, dedikodular falan filan. Ee, Netflix'te bir tane dizisi var. Viola come il mare. Ee, o da Palermo'da çekilmişti hatta. İzlemek isterseniz, ben izledim, ben beğendim. Vakit geçirmek için izleyebilirsiniz. İtalya'nın güzel manzaralarını da sokaklarını da görebilirsiniz bu şekilde. Ee, başka Türkiye dediğimizde akıllarına İstanbul geliyor. Tabii ki İstanbul metropoliten bir şehir, dünyaca ünlü bir şehir artık. O yüzden bir de Kapadokya geliyor. Onun da Instagram, e, sosyal medya e, etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli bu balonları görüyorlar ve hevesleniyorlar, oraya gitme, gitmek istediklerini söylüyorlar bana da sürekli.
Emm, Türkiye denilince akla gelen başka bir şey de kebap. <chuckles> Çünkü önceki videomda bahsetmiştim. İtalyanlar İtalya'yı kuzey ve güney olarak ayırıyorlar. Roma'nın yukarısı kuzey, Roma'nın aşağı güney diyebiliriz. Hmm, İtalya'ya göçen Türkler de çoğunlukla kuzeye göçüyor. Burada benim yaşadığım yerde pek, hatta hiç yok benim Türk arkadaşım. Emm, neyse, kuzeye göç eden Türkler tabii ki orada da kebapçılar, dönerciler falan açıyorlar. Tüm Avrupa'da olduğumuz gibi. Eee, orada da neden bir kebapçımız olmasın? Tabii ki olsun. Keşke burada da olsa. Eee, o yüzden kebap akıllarına ilk geliyor. Hatta iş yerinde benim bazı ar-, iş arkadaşlarım beni kebap diye çağırıyorlar. Bu da komik yani. Türkler de her yerde değil mi? O yüzden hani İtalyanlar için bir Türk'le karşılaşmak o kadar nadir bir olay değil. Türkleri tanıyan insanlar da bizim ne kadar benzer olduğumuzu düşünüyorlar. Ee, gene Güney, e, Roma'nın altı bizim ne kadar, e, daha benzeriz. Sicilyalı insanlarla Türk insanları daha benzer bence de. Çünkü daha sıcakkanlı, daha yardımsever, daha misafirperver, e, olduğumuzu düşünüyorlar. Zamanınızı ayırıp buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım tarihin ve kültürel etkileşimin bugünümüzü nasıl şekillendirdiğini birazcık da olsa size anlatabilmişimdir. Ee, umarım size bir şeyler katmışımdır ve hoş-, hoşunuza gitmiştir. Bu videoda anlattığım şeylerden size en çok ilginç gelen şeyleri bana, e, yorumlarda yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, gelecekte ele almamı istediğiniz konular varsa onları da ekleyin lütfen. Ee, bugünlük bu kadar. Ciao!